İyi günler çocuklarım. 3. sınıf matematik dersindeyiz. Doğal sayılarla çıkarma işlemi yapacağız. Öncelikle hemen dersimize geçelim. Geçmeden önce mutlaka abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Her attığım videoyu görebilirsiniz. Bir de beğenirseniz sevinirim videomu. Evet, öncelikle yeni bir başlık olduğu için doğal sayılarla çıkarma işlemini defterimize büyük büyük harflerle yazıyoruz. Sonra da küçük başlık olarak da ilk harflerini büyük yazmak koşuluyla ne yapıyoruz? Bu başlığı da yazıyoruz. Geçen yıldan zaten çıkarma işlemini biliyorduk. Hemen bir geçen yıldan hatırlatacaklar bize. Önce hatırlayalım diyor. Emre kitaplığında 27 kitaptan 12 tanesini okudu diyor. Yani 27'den 12 tanesini çıkaracak. Ezgi geriye okunacak 15 tane kitabın kalmıştır diyor hemen. Ne diyor o zaman? İlk olarak hemen 27'den 12'yi çıkaracağız. 7'den 2 çıkarsa 5 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Hemen burayı da unutmuyoruz. Unutmadan ne yapıyoruz? Defterimize bunun tamamını yazıyoruz. Eksilenin hangisi olduğu, çıkanın hangisi olduğu, fark veya da kalanın hangisi olduğunu mutlaka belirtiyoruz. Çünkü sınavlarda buna benzer de sorular sorulmakta. Onluk bozmayı gerektirmeyen çıkarma işlemi diyor. Buraya hemen geçiyorum. Zaten geçen yıldan da bildiğimiz için hemen hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi adım adım yapalım. 356'dan 142 işlemini model üzerinde yapalım diyor. Önce normal kendisini yazmış. Mesela birler basamağını birler basamağına, onlar basamağını onlar basamağına, yüzler basamağını yüzler basamağına yazmış. Ne yapmış? 6'dan 2'yi çıkarmış 4 kalmış. 5'ten 4'ü çıkarmış 1 kalmış. 3'ten 1 çıkmış 2 kalmış. Şimdi bunu diyor model üzerinde yaparsak diyor. Bakın 100, 200, 300. 300'den bir tanesi çıkıyor diyor. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 tane onluk çıkıyor diyor. Birlikten de 2 tanesi çıkıyor diyor. Bakın 6 tane birlik var. 2 tanesi çıkarılıyor. Sonra ne yapıyoruz? 5 tane onluk var. Burada da bakın 5 tane onluk var. 5 tane onluktan 4 tanesi çıkıyor. Burada da yüzler basamağında 3 tane yüzlük var. Bir tane yüzlük çıkarıyor. Burada bu işlemi yapıyor. Bu zaten geçen yıldan da bildiğimiz için sadece yüzler basamağı girmiş. Çok da zor olmayan bir konu. Az önce anlattığım burada yazıyor zaten. İsterseniz bunu yazabilirsiniz, isterseniz de yazmayabilirsiniz. Bu kısım kolay kısım zaten. Hemen yeni bir işlem yapıyorum. Önce bakın 100 var. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 var. 170, 1, 2, 3, 4. 174 sayısı var. Gördüğünüz gibi 174 sayısı. 53 sayısını çıkarın diyor. Ne yapıyoruz? 4'ten 3 çıktı, 1 kaldı. 7'den 5 çıktı, 2 kaldı. 1 de direkt olduğu gibi giriyor aşağıya. Çünkü yüzler basamağına çıkaracak yok.
Burada bakarsanız önce 4'ten 3 tanesini çıkarıyor, karalamış üzerini. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneden 5 tanesini ne yapmış? Çarpı atarak onu çıkarmış. Yani artık bu yok diyor. Geriye 2 tane onluk kalmış, bir tane birlik kalmış, bir tane de yüzlük kalmış. Yine aynı modelde anlatılıyor. Onun için buraya çok girmiyorum. Zaten anlatım kısmı. Biz videomuz çok da uzun sürmesini istemediğimiz için direkt hemen en önemli kısma geçiyorum. Onluk bozma gerektiren çıkarma işlemi. Bunu tabii ki yine başlık olarak atıyoruz. Bir çıkarma işleminde büyük sayı küçük sayıdan çıkarılamaz. Bunu unutmuyoruz. Her zaman büyükten küçük çıkar. Küçükten büyük çıkmaz. Bunu unutmuyoruz. Onluk bozma gerektiren çıkarma işleminde bir önceki basamakta onluk ya da yüzlük alınır. Yani bende yoksa ne yapıyorduk? Komşuya gidip komşudan alıyoruz. Evimizde tuz bitti. Ne yapıyoruz hemen? Bakkaldan önce komşuya gidiyoruz. Komşuya diyoruz ki bize hemen biraz tuzluk verir misin? Dediğimiz gibi yan komşudan alıyoruz. Şimdi burada işlemlerimizi yapalım. Zaten eldeli toplamada da biraz buna benzer işlemler yapılmıştı. Şimdi burada 412 yazılmış. Bu kırmızı yazılmış. Tabii sayımız 452. 154'ten çıkarılacak. Bakın 452 büyük, 154'ten büyük bir sayı. Ne yapıyorum? Önce birler basamağına bakayım. 2'den 4 çıkar mı? 2'den 4 çıkmaz. Çıkmayınca ne yapacağım? Komşuya gidiyorum. Komşudan diyorum ki bana bir onluk ver. Bakın onluk istediğim için komşudan buraya da 2 olduğu için ne yaptı? Buradaki sayı 12 yaptı. 12'den 4'ü çıkarıyorum. 12'den 4 tane geriye doğru sayarsam 12, 11, 10, 9, 8. Gördüğünüz gibi 8 kaldı. Ama buradan bir onluğunu almıştık. Yani 50 idi ya. Bir tanesini bozduk aldık. Ne kaldı oraya? 4 kaldı. Bir tanesi buraya verdik çünkü. 4'ten 5 çıkar mı? Tabii 5'ten 5'ti 4 kaldı. 4'ten 5 çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmayınca ne yapacağız? Yine komşuya gideceğiz. Komşuya gittik. Bir onluk daha aldık. Burada da onu gösteriyor. 14 etti. 14'ten 5 çıkacak. 14'ten 5'i geriye doğru sayarsam ne kalır? 9 kalır. Burada kaldı 3. Buradaki 3'ten de 1 çıkar mı? Çıkar artık. Ne yapıyorum? 3'ten de 1'i çıkarıyorum. 2 kalıyor. Böylelikle işlemimi yapmış oluyorum. Her tarafta birer onluk ne yaptık? Bozarak, yüzlük ve onluğu bozarak işlemimizi tamamlamış olduk. Burada da zaten bunu anlatıyor. Hemen bir örnek yapmış. Bize diyor ki 342'den 187 çıkarılacaktı. 342 büyük 187'den zaten. Onun için çıkarabiliriz. Hemen 2'den 7 çıkar mı? 2'den 7 çıkmayacağı için burada yapmış mesela. Gördüğünüz gibi normalde burada 2 var. 2'den 7 çıkar mı? 2 taneden çıkmaz. Bakın burası 2 taneden 7 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Hemen yan taraftan bir tane onluk alıyoruz. Onlu aldık getirince buraya ne yapıyoruz? 2 buradan 5 tane de buradan çıkarınca geriye 1, 2, 3, 4, 5. 5 kalmış. 5 tane birlik kaldı yani sonuç itibariyle.
Geldik buraya. Hani buradan bir tane onluğu almıştık. Burada 3 tane onluk kaldı. Gördüğünüz gibi 3 tane onluk var. Ne yapıyoruz? 3'ten 8 çıkar mı? Yine çıkmaz. O zaman ne yapacağım? Bu sefer yüzlüğü parçalayacağım. Yüzlükten onluk alacağım. Yüzlükten bir tane onluk alırsam burada kaç kalır? Bakın. Burada 9 tane onluk kalır. Bir tanesi bu tarafa geçtiği için o bir tarafa geçmiş olur. Evet, bakıyoruz. Ne yaptık? Burası 3'tü. Oradan da bir yüzlüğü parça onluk aldığımız için burası ne oldu? 13 oldu. 13'ten 8'i çıkarırsam geriye ne kalır? 13'ten 8'i çıkarırsak 2 oradan 5 kalır. Evet. 5 kaldı. Ama burada ne kaldı? 2 kaldı. Artık burada 3 yok. 2'den de 1 çıktı. 1 kaldı. Sonuç 155 oldu. Evet. Devam ediyoruz hemen işlemlerimize. Yine aynı ona benzer işlemler. Bir tane daha yapayım anlatarak. Artık ondan sonra hızlı geçmemiz lazım. Çünkü videomuz çok yer kaplayacak. 356'dan 142'yi çıkarın diyor. Model olarak da yapın diyor. 356 büyük. 142'den zaten o zaman çıkarılabilir. Başlıyoruz. Burada bakın birler basamağında 6'dan 2 çıkacak, 4 kaldı. Burada sorun yok. Direkt çıkarma işlemini yapabildik. Onun için burada sıkıntımız yok. Ama burada 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. Burada da sıkıntımız yok. Burada 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Burada da sıkıntımız yok. Şimdi burada üzerinde yapılmış zaten. Çok kolay da yapılmış. Ne yapmış? Gerekli olanları çıkarmış ve geri kalanları belirtmiş. 214 sayısı kalıyor. Şimdi geldik buraya. Burada da zaten direkt işlemimiz yapılmış. Normal çıkarma işlemi yapılmış. Burada da aynı şekilde onluk bozmayı gerektirmediği için ne yapıyorum? Ben burayı yapmıyorum. Orayı geçiyorum. Direkt yine onluk bozmalıya geliyorum. Onlar kolay. Bunları biraz yapalım. Şimdi buraya geldik. 342 sayısı var. 187. 342 büyük 187'den. Ne yapıyorum? Hemen 2'den 7 çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmayınca ne yapacaktım? Komşuya gidip bir tane onluk alacaktım. Buradan bir onluk alınca burası ne oldu? 12 oldu. Değil mi? Artık 2 değil. 10 oradan geldi. 2 de burada var. 12. 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. Geldik buraya. Burada hani bir tanesi gittiydi. 3 vardı. 3'ten 8 çıkar mı? Çıkmaz. Ama ne yapacağız? Komşudan alacağız. Komşudan aldık. Geldik buraya. 10 verdik. 13 etti artık burası. 13'ten 8 çıkarsa 5 kalır. 5 kaldı. Burada kaldı 2. 2'den burada kaldı 2. 2'den 1 çıktı. Ne yapar? 1 kalır. 155 olur. Burada da şekil olarak gösterilmiş sadece. Ne yapılmış? Burada yüzlüğün bir tanesi bozdurulmuş bakın. Normalde 3 tane onluk vardı. Değil mi? Burada sıkıntımız yok zaten. 3 tane onluk vardı ama 3 tane onluktan 8 çıkmadığı için ne yaptık? Burada bir tane yüzlüğü bozdurduk. Yüzlüğü bozdurunca 10 tane onluğumuz oluyor. Değil mi?
3 tane de burada var. 13 ediyor o zaman. Geriye kalan bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane onluk kalıyor. Burada da yüzler kısmını anlatmış. Tekrar yüzlüğü bir daha bozdurmuş. Değil mi? Burada da onu gösteriyor. Yüzlüğümüz gittiği için 200 kaldı diyor. 200'den de diyor bir yüzlük çıkarırsak diyor. Bir yüzlüğü çıkarırsak geriye 100 kalır diyor. Burada da onu göstermiş. Ama bu işlemleri böyle biraz daha kısaltmak gerekiyor. Kısaltmak için hemen ne yapıyoruz? İşlem üzerinde yapıyoruz. Bir tanesini yapalım. 6'dan 7 çıkar mı? Çıkmaz tabii ki. Ne yapıyoruz? Hemen komşuya gidiyorum. Buradan bir onluk alıyorum. Onluk alınca burası 3 kalıyor. Buraya da getirdim. 10'u koyunca 10, 6 daha 16 etti. Burası artık 6 değil 16. 16'dan 7 çıktı, 9 kaldı. Burada kaldı 3. 3'ten 3 çıktı 0. Burada da 5'in altına çıkaracağımız olmadığı için direkt 5'i yazıyoruz. Burada bilgi bulutumuz önemli. Yaptığımız işlemlerin sonucunda en soldaki sıfırın hiçbir önemi yoktur. Yani eğer diyor şu işlemi tekrar bakalım o zaman. Hem onu yazalım hem de bunu örnek olarak belirtelim. 4'ten 6 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 14 etti. 14'ten 6 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı 6 kaldı artık burada. Çünkü bir tanesini oraya verdiydik. 16'dan 8 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı 7 diyor. Çünkü buradan da bir onluk almış olduk. 7'den de 7 çıktı, 0 kaldı. Şimdi buradaki 0 önünde başka bir sayı olmadığı için soldaki, en soldaki tek 0 bizim hiçbir işimize yaramaz. Bunun yanında 2 tane 3 tane 0 da olsa hiçbir işimize yaramaz. Sayımız nedir? Sayımız 88'dir. Evet, burayı da böylelikle bitirdik. Şimdi biraz çalışalım diyor. İşlemleri yapalım. Biraz hepsini ben yapmayacağım. Bir kısmını yine size vereceğim. Videomuz çok uzun olmasın diye. Aşağıdaki çıkarma işleminin tabloda ve model üzerinde gösteriniz diyor. Önce burayı yapalım diyorum ben. 4'ten 3 çıktı, 1 kaldı. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı, 3 aşağıya. Bu eldesiz olduğu için kolay. Hemen burada da ne yapıyorum? Bakın. Burada 4 tane var. 3'ü gitti. Ne kaldı? Bir tanesi kaldı. 6 tane onluktan 4 tanesi gidecek. 1, 2, 3, 4 tanesi gitti. 2 onluk kaldı gördüğünüz gibi. 3 tane yüzlükle de hiç dokunmadığımız için olduğu gibi kaldı. Burayı ve burayı size bırakıyorum. Çünkü normal çıkarma işlemi olduğu için burayı siz yapın. Ama eldelileri ben yapacağım. Evet, geldi geldi 9'a. Burada artık normal çıkarma işlemi şeklinde göstermiş. Bu çeşitleri de görelim. Diyor ki 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. 5 aşağıya, çıkarma işlemi yapılmayacağı için 1 aşağıya direkt indiriyorum.
Bir tane daha yapalım. Mesela şunu yapalım. Özellikle bunu yapıyorum. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gittim. Komşuda da yok. O zaman diğer komşuya gidiyorum. Diğer komşuya gittim. Oradan var. Oradan aldım. Bir tane sayıyı aldım. Buraya gelirken burada komşuda yok ya. Komşuya da bir tane bırakıyorum. Ne bırakıyorum? 9'unu bırakıyorum. Buraya da 10'unu alıyorum. Bu şekilde yapacağız. Bunu unutmayın. Tekrar bakın. Burada yoksa komşuya gidiyorum. Komşuda da yoksa o diyor ki bana da gelirken bana da getir diyor. Buraya gidiyorum. Buradan bir tane aldığım için burası artık 8 kaldı. Yüzlük alıyorum ama oradan. 9 tane onluğunu buraya bırakıyorum. Bir tane onluğunu da buraya alıyorum. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı. Burası da 8 kaldı. Direkt 8 aşağıya indirdim. Evet. Şimdi bununla ilgili bir tane daha şöyle bir örnek var. Onu çözeyim olmazsa. 2'den 0 çıktı. 2 kaldı. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Burada 4 kaldı. Buradaki oradan bir yüzlük aldığım için buraya getirdim. 10 etti. Çünkü 10 tane bir yüzlüğü bozunca 10 tane onluk ediyor. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burası 4'ten de 1 çıktı. 3 kaldı. 352. Buna dikkat ediyoruz. Bununla ilgili çıkarma işlemlerini de sizin yapmanızı istiyorum. Buna sadece dikkat edin. Bu da zaten normal çıkarma işlemi sadece yan yana yapılmış. Burada da bir tanesini seçiyorum. Şunu seçtim mesela diyelim. Birler basamağından birler basamağını çıkaracağım önce. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Basamaklar alt alta ve basamak aynı basamaktan çıkarılıyor. 8'den 5 çıktı. 3 kaldı. Yazdım hemen buraya. 5'ten 2 çıktı. Bakın 5'ten 2 çıktı. Ne kalır? 3 kalır. Burada ne var? 3'ten çıkaracak yüzlük var mı? Yok. O zaman direkt 3'ü de aşağıya iniyorum. Bu işlemi de böyle yapabilirsiniz. Burada da bir çıkarma işlemini yapınız, şifreyi çözünüz diyor. Burada da hemen başlayalım. Çözmeye çalışalım. 6'dan 5 çıktı. 1 kaldı. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. 321. 321'e getiriyorum. L harfini yazdım. 4'ten 6 çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittim. Komşudan bir tane onluk alırsam burası ne kaldı? 4 kaldı. Hemen üzerine yazıyoruz çocuklar. Yoksa unuturuz. Burası ne oldu? 14 oldu artık. 14'ten 6 çıktı. Ne kalır? 8 kalır. Burada 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 7'den de 5 çıktı. 2 kaldı. 228. 228'e de i yazıyoruz. Evet. Buraya da i'mizi yazdık. Devam ediyoruz. 3'ten 4 çıkmaz. Komşudan aldım. 13 etti. Artık burası 1. Bakın burası da 13 oldu. Bunu böyle üzerine yazalım. Yoksa yanlış yaparız. 13'ten 4 çıkarsa 9 kalır. Burada 1'den 3 çıkmaz. Komşudan aldık. 11 etti. Burası da 5 kaldı. 11'den 3 çıkarsa ne kalır? 8 kalır. Burada 5'ten 5 çıktı. 0 kaldı. 89 sayısına da i'yi yazdık. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 9 çıktı 0. 2'den 1 çıktı 1. 100'e de K'yi yazdık.
8'den 9 çıkmaz. Komşuya gittim. Aldım oradan. 18 yaptı. Burası artık. Burası da 8 kaldı değil mi? Oradan bir onluğunu aldık. 18'den 9'u çıkarırsam 9 kalır. 8'den 1 çıkarsa 7 kalır. 5'ten de 4 çıkarsa 1 kalır. 179'a da T'yi yazıyorum. Evet, geldik buraya. 5'ten 6 çıkmaz. Komşudan aldım. 15 etti. Böyle üzerine yazacağız. 15'ten burası da 2 kaldı diye şöyle üzerine yazalım. 15'ten 6'yı çıkarırsam 9 kalır. Burada 2 kaldı. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gideceğim yine. Komşuda 5 kalacak. Bir onluğunu getireceğim. Buraya geleceğim. 12 edecek. 12'den 4 çıkarsa 8 kalır. 5'ten de 1 çıkarsa 4 kalır. 489. Ona da E'yi yazıyorum. Şöyle. Geldik buraya. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittim. Buradan bir onluk aldım. 4 kaldı. Burası 15 yaptı. Artık buralar bu sayılar değil. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. 4'ten 4 çıktı 0. 5'ten 3 çıktı 2 kaldı. 209'a da J'yi yazdım. Eşitlik diye şifreyi bulmuş oldum. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şunlara bir bakalım. 3 yüzlük, 5 onluk, 8 birlikten oluşan sayıdan 136 sayısını çıkarırsak sonuç kaç olur? Hemen önce bunu yazıyorum. Bak, 3 yüzlükten 300. 3 tane 3 basamaklı sayı. 5 tane onluktan 5, 8 tane birlikten 8, 6 tane 136'yı yapıp çıkarıyorum. Hemen ne yapalım? Bunu çıkaralım. 2, 2, 2 kaldı. Aşağıda yan yana verilen kutulardaki sayılar birbirinden çıkartınız. Farkı üstteki kutuya yazınız. En üstteki sayıya ulaşınız diyor. Evet, şimdi burada diyor ki 172'den 107'yi çıkarmış, 65'i bulmuş. Siz burada da bakın 107'den 180'i çıkaracaksınız. Burada bir iki tanesini yapayım, gerisini yine size bırakacağım. Hemen 7, 0'dan 8 çıkmaz. Komşudan aldık 10 etti. Burası artık 0. 10'dan 8 çıktı 2 kaldı 27. Buraya 27'yi yazıyorum. Sonra burada da diyor ki sana 80'den 66'yı çıkar. Tamam. Buraya 27'yi yazdım. 80'den 66'yı çıkarıyorum. Hemen ne yapıyoruz? 10, 0'dan 6 çıkmaz. Buradan komşudan aldık 7. Artık burası da 10 oldu. 10'dan 6 çıktı 4 kaldı. 7'den de 6 çıktı 1 kaldı 14. Buraya da 14'ü yazdım. Bu şekilde yapıyorum. Tekrar bununla bunu çıkarıyorum. Buraya yazıyorum. Bundan bunu çıkarıyorum. Buraya yazıyorum. Burada yapacağım işlemleri böyle tekrar edip devam ediyorum. 18 sayısını bulduğum zaman doğru işlemi yapmış oluyorum. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. Bundan da bir tanesini ya da iki tanesini yapayım. 4 birlikten 2 birlik. Bakın birlikten birlik çıkarılıyor. 2.
Birlik diye yazıyoruz tabii ki bunu böyle. Sonra artısını koyuyoruz. 7 onluktan 5 onluk 2 onluk diye yazıyorum. Sonra 600'den 1 yüzlük 5 yüzlük diyorum. Böylelikle bunu halletmiş oluyorum. Bir tane de şöyle eldeli olan varsa ona bakayım. Evet, şunu yapayım. Şunu yapayım size. Birden 2 çıkmaz biliyorsunuz. Ne yapacağım? Buradan bir onluk alacağım. Buradan onluğu alınca burası ne oldu? 0 onluk oldu. Onluk. Burası ne oldu? 10 olmuş oldu. Yani 10 tane birin 10 oldu. 10'dan 2 çıktı. 8 birlik kaldı. Burası 0'dı. 0'dan 5 onluk çıkmaz. Hemen burada bir yüzlüğü bozduruyorum. Bir yüzlüğü bozdurursam burada 8 tane yüzlük kalıyor. 8 yüzlük kalıyor. Buraya getirip veriyorum onu. Ne yapıyorum? Burası 0'dı zaten. Ne yapıyordu? Bir onluk gelince 10 oldu. Burası da 10'dan 5 çıktı. 5 onluk kaldı. Geldik buraya. 8 yüzlükten 2 yüzlüğü çıkarıyorum. 6 yüzlük oluyor. Biraz küçük oldu ama idare edin. Evet, bugünkü çıkarma işlemini de böylelikle bitirdik. Bol bol işlem yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. İyi günler diliyorum.